Sen benden iste, ben sen hangi meyve istiyorsan alayım.
Biliyorum anne.
Ne?
Ben meyve istediğim için dalmıyorum ki Lemi'nin bahçesine.
E niye dalıyorsun o zaman?
Lemi'nin bahçesinde dalmak hoşuma gidiyor da ondan. Sinirlenince gözleri kızarıyor. Böyle yüzü şişiyor. Hey, eşek herifin damadı. Böyle koşuyor. Hey, eşek herifler. <laughs> Anne sen çok güzel olmuşsun. Elbisen de çok güzel. Televizyondaki kadınlara benzemişsin.
Herhalde güzel bir şey söyledin. Teşekkür ederim.
Sen niye yalın ayak yürüyorsun anne?
Senin peşinden bu topuklu ayakkabılarla koşturmak kolay değil.
Niye topuklu ayakkabı giyiyorsun?
Kadınlar topuklu ayakkabı giyer.
Niye?
Bir bilsem.